Doğmak, çoğu insan tarafından bir başlangıç, bir mucize, hatta bir hediye olarak görülür. Ancak bu bakış açısı, hayatın ne olduğunu gerçek anlamda sorgulamaktan kaçınan bir zihnin ürünüdür. Çünkü dünyaya gelen her insan, hayatın zorunlu kıldığı pek çok acıya maruz kalacaktır. Bu acılar yalnızca istisnai durumlar değildir. Bilakis hayatın yapısal bir parçasıdır. Ölüm, hastalık, yalnızlık, yoksulluk, hayal kırıklıkları, fiziksel ve ruhsal acılar herkesin payına düşer. Kimisi az yaşar, kimisi çok ama hiç kimse bunlardan tamamen kaçamaz. Antinatalizmin temel argümanlarından biri, insanların doğmak gibi son derece riskli ve acılı bir sürece rızaları dışında sokulmuş olmalarıdır. Kimse, var olmadan önce yaşamak ister misin sorusunu cevaplayamaz. Rızanın verilemediği bir durumdayken birini varlığa maruz bırakmak, iyi niyetle yapılsa bile sonuçları açısından son derece sorunludur. Bir eylemin iyi olması, o eylemin niyetine değil, doğuracağı sonuçlara bakılarak değerlendirilmelidir. Hayat, çoğu zaman insanların iradesi dışında gelişen olayların toplamıdır. Kişi hangi aileye doğacağını, hangi ülkede, hangi fiziksel ya da zihinsel koşullarda dünyaya geleceğini seçemez. Bu bilinmezlik doğumu bir piyango haline getirir. Kimileri daha şanslı koşullarda doğabilir. Ancak bu durum diğerlerinin yaşadığı derin acıları önemsiz kılmaz. Antinatalizme göre doğurmak sadece potansiyel mutluluklara değil, aynı zamanda potansiyel acılara da kapı açmaktır. Ve bu kapıyı aralayan kişi bunu asla kendisi için değil, başka bir varlık adına yapar. Bu yüzden doğurmak kişisel bir tercih değil, başka bir hayat üzerinde mutlak güç kullanan etik bir sorundur. Bazı insanlar hayatın içinde güzellikler olduğunu ve bu güzelliklerin acıları dengelediğini iddia eder. Ancak bu argüman, bireyin kişisel deneyimini genelleştirerek diğerlerinin çektiği büyük acıları küçümsemeye yol açabilir. Mutluluk çoğu zaman geçici ve yüzeyseldir. Acı ise derin ve kalıcıdır. Ayrıca hiçbir güzellik veya keyif, yaşanan ağır bir travmayı, bir çocuğun ölümünü, savaşın ortasında yaşamanın dehşetini ya da bir ömrün yalnızlıkla geçmesini geri almaz. Güzellikler, hayatı yaşamaya değer kılacak kadar garantili, ulaşılabilir ya da herkese eşit dağılmış değildir.
Hayatı savunmak adına sık sık kullanılan "ama biz hayattayız, yaşıyoruz, bu değerli değil mi?" gibi cümleler de aslında varlık durumunu otomatik olarak olumlamak anlamına gelir. Oysa yaşamak, sırf var olduğumuz için olumlu bir deneyim sayılmaz. İnsanlar çoğu zaman alıştıkları için yaşamaya devam eder. Fakat bu alışkanlık hayatın özünü daha iyi hale getirmez. Sırf yaşıyor olmak, yaşamın etik olarak meşru bir karar olduğu anlamına gelmez. Özetle, doğmak bir iyilik değildir. Çünkü içinde barındırdığı acılar, riskler ve rıza dışılık, onu etik açıdan sorgulanabilir hale getirir. İnsanlar doğduktan sonra hayatla baş etmeye çalışırlar. Ama bu mücadeleye neden zorlandıkları sorusu çoğu zaman sorulmaz. Antinatalizm bu soruyu sorar. Madem dünya acılarla dolu ve madem kimse doğmak için onay veremez, neden bir başkasını bu duruma sokalım? Cevap basittir. Gerçek iyilik, birini doğurmak değil, onu yoklukta huzurlu bırakmaktır.